İpten gidin, ipten, ipten. Emir, ipten gidin. İpten gidin, ipten. İpi bırakmayın. Kim orada? Çık Burak. Burak çık. Acele etmeyin, hepiniz birden atlamayın. Dinlene dinlene atlayın. Apo sen böyle gel Apo. Sen çık, ayağını vurdu, çık. Bana bak Tekin. Tekin. Karşılayın buradan, karşılayın. Dikkatli karşılayın.
Muhammed elinden kaçıracak Muhammed.
Muhammed kaçıracak, yardım edin ona.
Lan gir gir.
Gir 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 Tekin. Tekin atla. Atla.
Arkada bir kişi daha var.
Arkada bir kişi daha var ya. Koş koş. Kaç kişi var daha suda? İki kişi mi?
İki kişi iki. Birini çıkardılar Apo. Biri çıktı. Tamam iki ikisi de çıktı abi.